Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarımın kafesine biraz bakım ve temizlik yapacağım. Biri biraz hasta. E, hasta olan kuşumdan e, sağlıklı kuşumu ayırmayı düşünüyorum. Kusura bakmayın, biraz duygulanıyorum da. Şimdi sağlıklı kuşun e, suluğunu ayıracağım. Ona e, hasta kuşa verdiğim ilaçtan biraz koyacağım. Ona hani geçtiyse falan diye. Suyuna ilaç koyacağım. E, ayıracağım kafesi uzun zamandır yıkamıyordum. Ay pardon, yıkamıyordum derken kullanmıyordum. Ee, şimdi kafesi temizledim de biraz. E, tozlanmış zaten, bir şeysi yok. Tozunu yıkadım. <clears throat> Suluğunu da yıkayıp e, e, elma sirkesiyle mikrobu varsa diye bir çalkalayıp yıkayıp ondan sonra e, suyunu koyup ilaçlı suyunu kafesini ayıracağım. E, boncuğun kafesini. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi şu şeyini bir yıkayayım. Suluğunu bir yıkayayım. Güzel yine. Şöyle deterjanla. Deterjan kalıntısını da sirkeyle götüreceğiz artık. Evet, sirkeli suyla yıkadık. Şimdi kaynamış soğumuş çaydanlığın altındaki çaydanlığın altındaki suyla dolduracağım şeyini, suluğunu. Buna tedbir amaçlı öbür ilaçtan biraz damlatayım. Verilen ilaçtan. Kuş üreticisi bir arkadaştan aldık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on beş dedi de bu şimdi kuş o hasta olmadığı için öbür kuş gibi. O on damla koyayım. yirmi dört saat sonra şey yapacağım. Alacağım. Boncuğu hazırladığım kafes bu. Böyle bir kafes. Geniş, güzel. Ay. Şöyle taktım. Evet. Şimdi mamasını, mamasını koyayım şeye. Mama kabına. Boncuğun durumu iyi. Yemek yiyor. Mam- mamasını, yemini yiyor. Fıstık yemiyor. O nedenle boncuğun yemini koyalım içeri. Şu tarafa mı koysam? Orası. Hı. Oradan da çıkar. Altında tünek var. Oradan yemeğini yer. Fıstık. Ponçi. Çim. Seni böyle görmek çok üzüyor bebeğim. Boncuğu alayım. Boncuk gel. Ay, ay gel aşkım gel. Gel hadi gel. Hoppa, elimi ısırma aşkım. Boncuk kim benim? Dur. Dur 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 kaçma. Seni buraya koyayım da. Bu kafesi de pek sevmiyorsun ama. Geçici idare et. Fıstık iyileşince birleştireceğim sizi. Sen bunda dur. Ben bunlara aslında şey videosu çekecektim. Ana. <laughs> Fıstıkım. Kafesin üstüne çıktı aşkım. Balım benim. İnşallah, inşallah iyileşecek kızım. <laughs> Uçmaya başladı. Yerim ben seni. Yerim ben seni aşkım. Azıcık kendine mi geldin sen ya? Kafasını, kafasını açınca biraz kendine geldi gibi. Hep, hep uyuyordu. Aşkım benim. Aşkım benim. Şimdi uçtuğunu görünce çok mutlu oldum.
Arkadaşına bir şey yapmıyorum, yapmıyorum. Arkadaşını başka kafese koyuyorum. İlk geldi iki sene bu kafeste yaşamıştı. Bunlar anlaşamıyordu ikisi. İki mi sene mi? Üç seneye yakın. Bu e, boncuğun kafesi buydu. Fıstığın e, kafesi buydu. Sonra dışarıda buluşa buluşa alıştılar birbirlerine. Sonra ikisini de mavi kafese koydum. Boncuk hatırla, hatırladın mı gel kendi kafesini? Ama hep fıstığın yanına gitmek istiyordu. Bu kafeste kalmak istemiyordu. Geçici yavrum, geçici. Fıstık iyileşsin. Fıstık iyileşsin, seni yine buraya kafese getireceğim. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Hayvanlar hasta olunca çok kendimi çaresiz hissettiğim için. Ağızları söylemiyor, dilleri söylemiyor, neresi ağrıdığını söylemiyor. O yüzden çok mutsuz oluyorum. O yüzden kendimi tutamıyorum. O yemek yiyemiyor. Ben de biraz yemekten açtan kesilmeye başladım. Bebeğim. Seni iyi gördüm. Kapını açınca sen mutlu mu oldun bebeğim? Ama veterinerle şeyler, ilaç veren hastalığından anlayanlar dışarı çıkarma dedi seni. Ama azıcık gez neyse. Azıcık moral bul. Ben kafesini şimdi temizleyeceğim onun. Kafesini, tülünü falan değiştireceğim. Dalları aldım çünkü öbür dalı kıramıyor. Ağır şey yapıyor herhalde. Ee, yapamıyor. Dalları koyacağım. Neyse boncuğun kafesine de dalları koyayım ben, dur. Aşkıma bakın ya. Ben hasta çocuğum üşüyor, üzülüyordum. Bak çocuğum gezmeye başladı. Bak bak bak. İnşallah iyileşecek benim oğlum. Tatlım benim. Beni neden üzüyorsun sen? Bir an önce iyileş. Eski böyle yine kulağıma sağır ettiğin günlere geri dönmeni istiyorum. Şöyle kafesin içine. Ay takayım da. Boncuğun şeyini. Ana tel kırılmış mı, ne yapmış? Aha. Fıstık, dur fıstık kafesin üstüne çıktı görünsün. Dur dur dur. <laughs> Fıstık sen de yiyecek misin bundan, gel. Gel aşkım gel. Benim çocuğum gelsin biraz yem yesin, yem yem. Yem yemiyorsun akşamdan, dünden beri.
İçimi bunalttın bebeğim. Nereye kaçtın sen? Sen bu dalları için bayılırdım, bayılır. Bak dalları yiyemiyor. Boncuk dallarını koydum, yemini koydum, suyunu koydum. Artık bu kafestesin bebeğim. Az tülünü falan ayarlayacağım da onu yanımda biri olunca ayar, daha iyi ayarlarım. Şimdilik böyle kalsın bu. Ee, önemli ihtiyaçlarını koydum. Zaten oyuncakları vardı bu kafesin. <laughs> Aslında ağaçtan oyun, şey, oyun, oyun alanı yapacaktım kafesin üstüne ben. Oyun alanı oynamaları için. Şu an hasta olduğu için bu istekten vazgeçtim. Benim çocuğum hasta olmuş. Bu var ya fıstık. Fıstıkım hasta olmuş ya. Tüy dökümüne geçmiş biraz. Tüy dökümü biraz ağır geçirdi. İnşallah kursak mantarı falan olmamıştır. <laughs> Şimdi şey yapayım. Ee, kafesi şey yapacağım. Ee, kamerayı ben bir yere koyayım. Temizleyeyim, tülünü falan çıkaracağım. E, gazeteyi günlük e, temizliyorum arkadaşlar. Kaldırıyorum. Başka gazete seriyorum. Yani e, kafes pis tutmuyorum. Aşkım, kafese azıcık girme aşkım. Birazdan girersin. Arkadaşlar. Tülümüzü alalım. Evet. İyileşip buraları yine pisletmeni bekliyorum senden. Tüy dökümünde arkadaşlar kuşlarım. Bu var ya var ya bu çocuk tüy dökümüne girmiş. Hasta olmuş. Bebeğim benim. Kafesine şöyle kenarlarda biraz yem kırıntıları kaldı ama neyse onu sonra şey ederim. Gazetesini sereyim. Gazetesini sereyim de kafes pislenmesin. Böyle oluyor. Şimdi üzerine beyaz peçete sereceğim. Normalde onu sermiyorum ama şimdi dışkısını görebilmek için ishal mi şey mi? O nedenle beyaz peçete sereceğim.
Evet. Bu da peçeteyi üstüne serdim. İşediğinde artık ne tür bir işeme yaptığını daha iyi anlayacağım. Cama gitti aşkım benim ya. Seni bugün biraz daha iyi gördüm aşkım. Daha iyi gördüm. Uçmaya başladın. Evet arkadaşlar. Tülümüzü değiştirme zamanı. Fıstık sen hemen içeri mi girdin? Tülü değiştirecektim. Şimdi korkarsın sen. Şöyle fazla saçmadan değiştireyim de. Korkmasın aşkım. Pek korkmuyordu zaten bu da. Boncuk ürkekti. Bu fazla ürkek değil. Benden korkmuş kimse yok. İnsanlardan. Hı. Tamamdır. Arkadaşlar bunu akşam e, veterinere götürdüm. Veteriner kuşlardan anlamadığını söyledi. Ama bana iki tane ilaç verdi. Birini üç damla, bir tanesini iki damla damlat. yirmi dört saatte bir değiştir suyunu dedi. Suyunu damlat dedi. Sonra kuş üreticisi birine götürdüm. O da şey dedi. Ay. O da o, o anlam anlamıyor veterinerler dedi. Bana başka bir ilaç verdi. Bir tane. Kursak mantarını, bağırsaklarını iyileştirdiğini söyledi. Ben kuş üretiyorum ve bunlardan kullanıyorum dedi. Şimdi ben ne yaptım? Akşam e, geldikten sonra veterinerden kuş üreticisinin verdiği ilaçtan damlattım on beş damla. Onu beklettim bu saate kadar. Şimdi diyorum ki veterinerin verdiğini de damlatayım. Yarına kadar da onu kullan, şey yapayım. İkisininkinden de kullanayım ki acabam olmasın. Biri fayda etmediyse biri fayda etmedi mi diye düşünmem. Şimdi şey yapacağım. Akşamdan beri üreticinin verdiği ilaç vardı. Şimdi veterinerin verdiği ilacı koyacağım. İnşallah iyileşecek benim yavrum.
Evet, şimdi bu suyu döküyorum. Bu kafesi akşam yıkamıştım ben zaten. Buna da sirkeli sudan bir kafesi diyorum ya. Bugün var ya üzüntüden her şeyi şaşırdım. Suluğunu akşam yıkamıştım zaten. İlaç koymadan önce. Şimdi bir daha sirkeli sudan geçirdim. Demliğin altında kaynamış soğumuş olan sudan doldurdum. Veterinerin verdiği ilaçlardan koyayım şimdi. Evet arkadaşlar, bu biri sarı, biri beyazımsı. Şöyle. Bundan üç damlaydı. Oha. Damla olarak değil, şey olarak kaçıyor. Evet. Suyumuz hazır. Biraz da bu ilaçtan vereyim. Evet. İlaçlı suyumuz hazır. İlaçlı suyunu hazırladım bebeğim. İlaçlı suyundan iç de iyileş bebeğim. <sighs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir daha iyi kuşla video çektiğimde inşallah fıstık bebeğim iyileşmiş olur inşallah. Hoşça kalın, mutlu kalın.